Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tık farmı nedir? Nasıl bir getirisi vardır? Günlük ne kadar para bırakır, kaç I D ile yaparsak ne kadar para kazanırız onu göstereceğim. Şimdi bizde otuz üç I D yüz altmış beş hesap var. Öncelikle tık, tık farmı nedir ondan bahsedeyim. Tık farmı günlük elli level hesapların hepsinde açılan, sadece elli level'dan sonra açılan. Günlük bir tane görevinizi yaptığınızda, e, size bir seferle mahsus bir Draconis veriyor. Şimdi bir, bir I D'den beş hesap açabiliyorsunuz. Yani beş tane farklı karakter açabiliyorsunuz. beş karakteri elli level'a kastığınızı düşünün. Günlük bu çarların beşinden de birer tane Core Draconis alabiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan, herhangi bir zorluğu olmadan. Bu çarı diyelim ki elli level yaptınız, tüm çarlarınızı getirdiniz, buraya park ettiniz. Buraya giriyorsunuz. Bir taşı geliştir görevini yapamıyorsunuz. İşte bir nesneyi güçlendir. Ayrıca bir nesneyi Y Z K'da parçala, yani simyacının üzerinde parçala dediğinde, e, gidip kedi ısırı bıçağını götürüp üzerine sürükleyip parçaladığınızda enerji parçasına dönüşüyor. Görevinizi kabul sayıyor. Core Draconis'ini alıyorsunuz. Ya da bir nesneyi güçlendir dediğinde herhangi bir tahta kolye, ayakkabı, bilezik falan herhangi bir iteme artı bastığınızda demirciden ya da kutsamayla direkt o görevinizi de sayıyor. Yani bir tane Core Draconis kazanıyorsunuz. Ben şimdi otuz üç ayda, yani yüz altmış beş hesabın size on iki günlük getirisi nedir? Ne kadar para bırakıyor? Onu göstereceğim. Şimdi çarların hepsinde biriken korları ana hesaplara topluyorum. Ana hesaplardan, e, korları üstü atarken videoya girerim ben. Şimdi arkadaşlar bir hesabınkini toparladım şöyle. Bunun gibi işte otuz üç I D var. Getiriyi siz kendiniz hesaplayabilirsiniz zaten kafanızdan. Ben on iki günlük bir farm, on iki günde gördüğünüz gibi on tane verdiği de olmuş bir hesaba kor. dört tane verdiği de olmuş, yedi tane verdiği de olmuş. Çok değişik yani, bu tamamen şansa kalmış bir şey. Şimdi şöyle üste vuruyorum. Bakalım ne kadar bize antika verecek bugün bu hesaptan. Atalım üste. Ben hepsini Ender'e atayım. Ender'de girerim kayda. Şimdi beyler açtım kaydı. Şöyle Ender'leri toparladım. Hepsinden birer kere deneyebiliyoruz. Sadece Onyx'ten deneyemiyoruz. Gördüğünüz gibi. Grena'yı vurdum. Geçmedi. Safir'i vurdum. Geçmedi. Yeşim'i vurdum. Geçmedi. Şaka gibi yani bu oyun böyle. Yakıt vurdum. Hepsini toparladı. Bir de elmas alırsak kafamız rahat olur. Tamam. Gördüğünüz gibi bu hesaptan iki tane antika çıktı. on iki günde yani. Bir hesaba ayırdığımız süre günlük bir dakika, yani üç beş üç dakika falan yani. Bir günde bir beş karakteri iki üç dakika içerisinde çok rahat yapabiliyorsunuz. Ben böyle bir karakterimi açıyorum, şuraya park ediyorum. Yaptığım çarlardan böyle gidiyorum. Onlara hepsini ticaret atıp antika çıktıkça veriyorum.
Şimdi ben tüm otuz üç I D'yi yukarı atayım. Tüm antikaları toparlayayım Ivan'ın üzerinde. Bakalım otuz üç I D'nin günlük bugünkü yani on iki günlük getirisi ne olmuş? Günlük ortalama ne kadar para bırakmış? Bunlardan bahsedelim, konuşalım. Şimdi arkadaşlar şu çarında şöyle Y Z K parçala görevi vardı. Verdik, parçaladık. Kor Draconis'imizi aldık. Şimdi bunları da açalım. Bakalım bu hesabımızdan neler çıkmış. <coughs> Kusura bakmayın. Şöyle elmasları üste atıyorum. Elmaslar kafayı yemişçesine geçmiyordu. Elmas enderi yokmuş zaten. Geçmemesi iyi oldu. Belki Yakut geçer. Beyler, son dönemlerde yani bu simyalar üstte çok az geçiyor. Oranlarıyla oynamışlar besbelli yani. yüzde elli ihtimal değil bunlar. Olamaz.
Olamaz, olamaz, olamaz.
İhtimal eskiden yüzde elli idi mesela ama şu an yüzde elli olduğuna kimse kimseyi yani inandıramaz.
Zorunda mıyım? Zorunda mıyım?
<clears throat> Basıyorsunuz yüz tane kordan üç dört tane antika alamıyorsunuz bile. Full enderleri oldukları halde. Şöyle grenaları da basalım. Geçti. Son işlenmemiş bunlar kaldı. Bunlar da geçti. Yontulmuşlara geçelim şimdi. Güzel. Buradan da endere geçenlerimiz oldu. Önemli kısım enderden antikaya olan kısmımız bu arada. Bu da yandı. Şimdi bitti. <coughs> Bir kere yakut, bir kere yeşim. Bir kere de on iki deneyebiliyoruz. on ikisi yaktık. Ben Yakut'u denemek istiyorum. Yakut'umuz geçti. Yeşim deniyorum. Yeşim de geçti. Güzel oldu. Şöyle bakalım başka var mı deneyebileceğimiz? Başka yok. Hemen depo çarımıza aktaralım bunları da. Şimdi arkadaşlar ben tüm simyaları toparladım. Şöyle gördüğünüz gibi fiyatları da yazdım serverdaki. Bu bu arada fiyatların simyaların düşmüş olduğu hali. Ben bir tık da altından hesapladım. Toplamda şöyle göstereyim. sekiz tane elmas çıktı. on tane yakut. on dört yeşim. on dört safir. yedi grena. on iki tane de on iki çıkmış. Totalde bizim beklentimiz, kendi tahminimiz on iki hesabın on, pardon yüz altmış beş hesabın on iki günlük getirisi doksan altı wondu. Tahminimizi yazdım. on iki günlük getirisi de doksan üç won getirdi. Yani üç aşağı beş yukarı falan oynayabilir demiştim size de ben. Bu hafta üç won aşağıda verir. Diğer hafta beş won yukarıda verir. Ama ortalama dediğim gibi dört hesap bir won getiriyor. Yani dört I D bir won getiriyor. Bizde otuz üç I D var. Ee, on iki günde biz sadece günlük bir saat uğraşaraktan doksan üç won para kastık. Bu dediğim gibi şöyle göstereyim serverımızı. Ruby serverında bu fiyatlar. Kendi serverınızla karşılaştırıp bakabilirsiniz. Ben Bagjanam sunucusunda oynuyorum. Aşağı yukarı fiyatlar yine aynı. Çok fazla fark etmiyor.
Getiri bu şekildeydi. Tık farmı bu şekilde para bırakıyor. Yapılabilecek güzel farmlardan birisi. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip, yani şunca emeğe karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Tabii efendim.